Efendim, bugünkü programımızı hazırlamamızda yardımcı olan sevgili Ali Çomaklı. Öncelikle e, sevgili Ali, çok teşekkür ediyorum. Böyle güzel bir ortamı bizler için hazırladın. E, gerçi siz her akşam buradaymışsınız ama ben yeni damladım. Davet ettin, geldik. Güzel bir ortam. E, neler söyleyeceksin Ali'cim?
Allah razı olsun. Ben önce kendimi tanıtayım.
Tabii ki.
Adım Ali'dir. Soyadım Kütük de Çomaklı bilinir. Erzurum Aşkale ilçesinden soyumu sopumu sorun bilinir. Bozkurt diye tanırlar bilenler beni. Gönlümde yaşatmam garazı kini. Velakin memleket millet hainleriyle aram senin bilinir. Hakkımda istenen ceza çok benim. İpe de çekseler korkum yok benim. Allah'a çok şükür alnım ak benim. Bekleyin, sabredin, bir gün bilinir.
Hay maşallah. Peki Ali Baba, çok teşekkür ederim. Ağzına yüreğine sağlık. Güzel bir ortam oluşturmuşsunuz. Ee, burada hemen hemen her akşam bu güzellikleri yaşıyorsunuz değil mi?
Evet.
Ee, burada neler yapıyorsunuz Ali?
Burada kış ortamında kitap okuyoruz. İşte büyüklerimiz sohbet ediyor, onları dinliyoruz.
Evet.
Bazen maç izliyoruz, yani gündemden konuşuyoruz.
Evet.
Genelde dini ve eski konuları konuşuyoruz burada.
Peki bu az önce hacıma da sordum da e, sen de çok küçük sayılmasan ha, e, Ali.
Senden emsalım.
Ben, ben <laughs> benim bir küçük versiyonum diye.
Ama ama emsalım.
Hama hama çok şey yaşadık senden Allah için.
Allah razı olsun.
E, peki Ali'cim e, sen de bizim gibi eskiden öyle olsaydı dediğin neler var? Ya da hani bizde herkes der ya, la eskiden hem böyleydi, meraklandık. La eskiden ne vardı? Ama şimdi biz diyoruz. Eskiden ne vardı Ali?
Şimdi eskiden ben bir hocayı dinledim. Erzurum'un Veli Veli Hoca isminde bir zat.
Hı hı.
Dedi ki Erzurum eskiden camide azdı, cemaat de azdı. Şimdi camide çok, cemaat de çok.
Hı hı.
Ama eskinin cema serhoşu bile başkaydı.
Evet. Eskinin her şeyi güzeldi değil mi?
Eskinin serhoşu bile başkaydı.
Samimi. Evet. O lafın üstüne başka bir şey anlatmaya gerek yok. Bir şiir daha okur musun bizler için? Hemşerilerimiz için. Efendim Ali'nin şiirleri çok güzel. Şiir vurguları, e, şiirdeki lisanı çok güzel.
Şimdi eskiden Erzurum'da Dadaş Yusuf isminde bir delikanlı yaşırmış.
Evet.
Bu delikanlı bu delikanlı bir gün Ermeni var o zaman. Ermenilerle Türkler bir arada yaşır.
Evet.
Bu Dadaş Yusuf <coughs> Ermenilerle bir ortama gidirler.
Muhabbet edirler.
Muhabbet edirler. O muhabbet esnasında Erm, iki Ermeni, Dadaş Yusuf tek.
Evet.
Ermenilerin bir tanesi kalkır haşa e, dine, kitaba küfür edir. Küfür edince Dadaş Yusuf o ortamda bıçağını çekir, karanlık bir ortam, sallir, birini vurur, birini de yaralar.
Ermenilerin birini vurur, diğerini de yaralar.
Diğerini de yaralar. Yaraladıktan sonra bu hakimin karşısına çıkarırlar, tutukluyorlar. Hakimin karşısına çıkarırlar. Hakime deyir ki, hakimin karşısında ağlayır. Ağlayınca hakim deyir ki, niye ağlıyorsan Dadaş Yusuf? Bu suçu işlemeden önce ağlayaydın.
Evet.
O da dönüyor deyir ki, ben onu ağlamıyorum. Öbürü kaçtı, esas vurulacak oydu. O kaçtı, ona ağlayıram.
Evet.
Suçu büyük. Burada anlatmayayım, suçu ağır suç.
Evet.
Dediler davranma düştün kapana, ya çek bıçağını ya da gel amana. Dedim ki dadaşı doğuran ana, taşır mı karnında eğilecek baş? Öldü mü bilmem ki kaldı mı diri, kanla temizlendi elinin kiri. Koyu karanlıkta haykırdı biri, ben ettim sen etme dadaş. Yerine gelmişti daşın andi, hamayı parlattı yüreğim yandı. Kurtulan kahpece pusu kurandı, elimle ölene döküyorum yaş, elimle ölene döküyorum yaş.
Eyvallah. Ağzına yüreğine sağlık. Çok teşekkür ediyorum Ali'cim.
Allah razı olsun, Allah var etsin.
Peki hemşehrilerimize neler söylemek ister? Şimdi biz helva herhalde hazır gibidir yavaş yavaş, değil mi? Ona gideceğiz. Hemşehrilerimize ne söylemek istersin Ali?
Ben hemşeri görünce aşk görürüm, sevda görürüm, yürek görürüm.
Eyvallah. Eyvallah.
Bunun başka üçüncüsü yok. Açıklayamıyorsan, dışarıdan biri geldiği zaman o bir sevda.
Evet.
Onun üstüne daha bir şey yok. Herkes de bekleyip görmek istiyor. Özellikle böyle kış aylarında da daha bir tadı oluyor buranın.
Evet.
Kış aylarında da buralara gelmelerini bekliyoruz. Biz geçen hafta da programımız vardı.
Hı hı.
Okullar tatil olduğundan Aşkale Lisesi'ndeki okul arkadaşlarımız İstanbul'dan işte e, tabii tabii tale okul arkadaşlarımız her sene toplanıyoruz Celal abi.
Eski <laughs> talebe arkadaşlar. He.
Bu sene inşallah toplandığımız zaman diğer arkadaşlarımdan da burada beni takip edirlerdir yüzde yüz.
Evet.
E, toplandığımız zaman o arkadaşlara da haber vererek orada da bir çekim yapak. Yani kalabalık oluyoruz.
Tabii ki. Tabii ki ne güzel.
Yani Kurban Bayramı'nın genelde ilk haftası.
Evet.
Çünkü o zaman millet bayrama geldiği için biraz da et bol oluyor ya Celal abi.
Olo.
O zaman et zamanı, ondan dolayı e, yok bizim kendi bir zaten kalabalık.
<laughs> He. Ama herkesi davet edek o zaman. Ama et bol da hacı şimdi Ali.
Zaten kalabalık yok.
<laughs>
Onun o bizi kaldıramaz.
O zaman özel bir özel bir
Yani orada orada kalabalık oluyoruz.
evet.
Batıdan çok gelen arkadaşlarımız oluyor.
Evet.
E, hoş bir ortam oluyor.
E inşallah biz de icabet ederiz.
İnşallah bu senekinde de sizi görmek dilerim.
İnşallah, inşallah. Çok teşekkür ederim.
Hadi Allah'a emanet.
Ali'cim Allah'a emanet sen. Lan burada efendim ben kartolumu ayırdım. Benim kartolumu kimse yiyemez. Yiyeni vururum. Bu kartol bana ait. Hem böyle müsaadenizle biz yavaş yavaş helvamızın başına geçelim.
Sesi yükseltmeyi istiyorlar Celal Bey.
Şu yükselttim hacım. Ben yükseltmirem yani bir bağırarak konuşun. Ama bu kapı da şeye benziyor. Aynı o eski köyde. Hazır mı abi?
Ama köy odası selam abi.
Selamünaleyküm. Selam.
Selam merhaba.
Hemen böyle geleyim kardeşimin yanına. Abi da hemen oturayım ben. Ben belim ağrıyor. Hazır mı inşallah?
Az daha soyudum, elimiz alana kadar bekleyeceğiz.
Az daha soğumasını bekledik.
Tabii şu anda.
Efendim normalde e, önceki çekimlerimizde şekerimiz azdı. Yani az olduğu için az olduğu için hemen hazır hale geldi şekerimiz.
Burası soğuk, içeri gir. Tamam, su vermem ben sana. Git sen otur, ben getiririm. Hadi. Soğuk biraz.
E şimdi e, Lütfü Usta'nın dediği gibi hem görüntüsü güzel olsun hem de yiyenlere tadında damağında e, <clears throat> o kapıyı açık örtme.
Git. Gel az gel.
Ben mi konuşuram, kapı mı konuşur anlayamadım Umut. Ee, <laughs> ne güzeldi. Efendim bu canlı yani o kadar da olur. Hiç önemli değil. Gel yanıma Umut'um. Gel yanıma kardeş. Ele hemen böyle yanıma alayım seni. Ya Allah. Evet. Ee, şimdi şekerin kıvama gelmesi için aslında normalde gelmesi lazım değil mi usta?
Tabii.
Çok diye gelmiş. Doğru mu?
Çok diye bir de havada biraz sıcak olduğundan dolayı tam soyumuyor.
He. He.
Onu tepsimiz biraz, yerimiz, imkanımız biraz kısıtlı.
Evet.
Bundan dolayı biraz artık idare edeceğiz.
Kar mı getirektiyse?
Yok, karımız yeterli. Biraz bekleyeceğiz. Zamanı bekleyeceğiz.
Ha, biraz daha zamanımız var.
Bekleyeceğiz.
Pekala. Biz de bekleyeceğiz efendim, mecbur bekleyeceğiz. Canlı yayında. Şimdi kalkıp ben size ne anlatayım? Canlı, canlı yayında sesim güzel olsa türkü söyleyeceğim de sesim de yok. Yani ben söyleyeceğim türkü korkuyorum orada üç beş kişi izliyorsunuz, Allah razı olsun. Tabi bu arada şunu belirten kıymetli dostlar, sevgili Aşkale'nin takipçileri. Ee, öncelikle hepiniz canlı yayınımıza hoş geldiniz. Yorumlarınıza cevap veremedik ee, yayından dolayı. Hem yayın yapıyoruz hem sohbet ediyoruz insanlarımızla. Yorumlarımızı görüyoruz ama e, okuma imkanımız olmuyor, fırsatımız olmuyor okumalara.
Biz nerede?
Sizlerden ricamız, sizlerden ricamız canlı yayınımızı paylaşınız. Daha çok hemşehrilerimize ulaşalım. Ee, olmazsa olmam, olmazımız e, tel helvamız efendim. Eskilerden köy odalarında sıklıkla yapılan tel helvamız ve bu tel helvası Erzurum bölgesine ait. Bizim tel helvamız. Bunu her programda da vurguluyoruz. Neden vurguluyoruz? Bazı şehirlerde tabii herkes yapabilir. Ki, vay sen bizim helvamızı niye yaptın diyemeyiz. Öyle bir lükse sahip değiliz. Yalnız tel helvasının patenti Erzurum'a ait. Erzurum'un e, Çok eskiden beri vazgeçilmezi, köy odalarında vazgeçilmezimiz hazırlanıp insanların hem eğlencesi hem işte ağız tadı, damak tadı olarak sunduğumuz bir tatlı çeşidi, bir nevi pişmaniye gibi oluyor. E, şu anda ustamız bayağı bir mücadele ediyor. E, hava soğuk değil, soğuk olmadığı için de biraz zor çıkıyor şu anda. İnşallah güzel olacak. Allah nasip ederse. Dediğimiz gibi sizlerden ricamız sayfamızı paylaşınız. Ayrıyeten, ayrıyeten e, kıymetli dostlar, YouTube kanalımızda mutlaka ekleyiniz. Celal Dilsiz Aşkale'nin YouTube kanalımız. YouTube kanalımıza da abone olmanızı sizlerden istirham ediyorum, rica ediyorum.
İyi yağlamışlar ha. İyi yağlamışlar çok güzel.
Yine aynı şekilde Instagram sayfamızda var. Celal alt tire Dilsiz alt tire yirmi beş. Hepinizi Celal Dilsiz'i nerede gördüyseniz ekleyin, benden kurtuluşunuz yok. Ustam inşallah hazır hale gelir. Doğru mu?
Evet, bir beş on dakikaya.
beş on